Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Catman. Ee, bugün yanımda Poyraz var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün aklımıza öyle bir video konusu geldi ki gerçekten yani e, daha önce yapmadığımız bir şey bu. Gördüğünüz gibi dört tane perk e, slotumuz var. Ve burada benim altı sayfa perk'üm var. Aynı şekilde Poyraz'ın da hemen hemen bu civarda. Ben Poyraz'a bir build yaptıracağım. Yani benim seçtiğim perklerle oynayacak. Poyraz da bana build yaptıracak. Ee, öncelikle ben Poyraz'ın perklerini seçeceğim. Şimdi kanka ilk başta şu şey perkünü al. Ee, bastırılmış direniş var ya. Aynen o.
Bu.
<laughs> Onu al.
Evet. Hadi bakalım, tamam.
İkinciye gel şimdi. Ondan sonra
Kanka bak kendini de düşün. Ben de sana seçtireceğim. Bana bir şeyler aldır, sana bir şeyler al.
şurada kırıp kırıp geçir var. Kırıp geçir var. Aynen. Ne işe yarıyormuş? Kancadan kurtulduğunda kanca kırılır.
Kurtulduğunda kanca kırıldığında katilin arası gözüküyor.
Heh. Ne güzel işte abi. Şu katilin neresini göreceksin.
Tamam.
Daha ne olsun. Üçe gel.
Evet.
Alacağın şey sakin ruh solda. Sakin ruh. Sen bağırma.
Kanka bu.
Sessiz oyna. Aynen aynen. Sen sessiz oyna.
<laughs> Tamam.
Dördüncüye gel. Her şey mübah.
İyi.
Sen palet kaldırıcı mısın aynı zamanda?
Tamam. Sen bu perklerle oynamaya çalışacağım.
Evet ben yayını kapatabilirsin.
Hadi bakalım.
Ben senin perklerini seçtim çünkü.
Ya sen ilk başta bir potansiyel enerji al. Yani şey Victoria'yı Victoria'nın şeyi.
Potential enerji.
O.
Tamam tamam buldum. <laughs> Ya bu ne ya?
Şimdi bana böyle değişik perkler aldırdığın için sana da bir değişik perkler verelim.
Şu mu?
Yok, en alttaki, alttaki.
Şu.
Ha, o.
Bu ne oğlum?
Small game. Hayatta oyun nasıl small game yaşıyor?
<laughs> Vallahi değişik çevirdiler ya.
Tamam. Sen, sen bizim totem, totemcimiz olursun. Oraya şey al. Hızlı ve sessiz al. Lazım olur, lazım olur. Katil kaçar.
Hadi bakalım.
Sonuncuya da kişisel bakım.
Oo, diyorsun kendini iyileştir.
Yani kendini yarım saat iyileştirirsin. <laughs>
Birbirimizin itemlerini de seçelim hadi kanka.
Tamam hadi ilk ben seçeyim o zaman seninkini.
Tamam ilk sen benimkini seç.
Mavi anahtarı al.
Bu.
Evet. Ek, eklentileri, eklentileri evet evet sana iyi şey yapalım.
Vallahi mı?
Eklentileri de e, şu mor olanı bir de tespih al.
Allah razı olsun.
Ha, o.
Şu.
Onla, onla tespih al. Tamam.
Okey. Adak.
Katili, katili görebil. Adakta evet sen bir harita atabilirsin.
Ben harita atayım bu arada ya. Çünkü kötü haritada aynı izletmek istemiyorum izleyicilerime. Ötekisi aynen mühendis.
Şu şu.
Eklentilere de gel. Yeni parça ve ee, makara al.
Bu.
Aynen. Ada ada istediğim bir şey atabilirsin.
Tamam. Adak.
Ben hazırım verdim. Ee, o zaman maçımıza geçelim. Bana anahtar verdi Poyraz ya.
Ve Hilbili. Hilbili, Hilbili.
Hilbili. Bana gelme, bana gelme, bana gelme abi. Şimdi daha başta bana gelme ya.
Ben de yeni parçamı taktım abi.
Aa tamam adam buldu, adam buldu. Ben de potansiyel enerji biriktireyim bari.
Oradan nişanı doldur. Gel benim cenime kullan.
Pek bir işe yaramıyor ya.
Hasar yememen lazım. Hasar yersen bütün nişanların gider.
Aa doğru lan.
Evet. F'ye bastığım anda potansiyel enerjimi kullanmış oluyorum.
Bu arada fırsat penceresi olmadan yani yüz maçtır falan full fırsat penceresiyle oynuyorum. Hiç alışık değilim şu an.
Vallahi ya. Hiç sorma.
Bu arada benim yetkim bitti. Sandık açıp yenisini alabiliyor muyum?
Alabilirsin abi. Oyun içine ben karışamam. Yani.
Lan beni Allah. Ben de.
Sendeyse ben adamı alayım.
Bıraktı.
Hayır.
Lan.
Ya.
Bize mi geliyor?
Şu an ya kanca animasyondan görünmüyor ama.
Evet. Ay onu keşke kaldırmaz olsa.
Vallahi ya.
Şimdi kanka perklerini kullan.
Kanka perklerimi kullanacağım ama beni
Yani kişisel bakım var da şu anlık ben iyileştireyim.
aynen aynen şu anlık seni iyileştir. Bir
Ben adamı alayım, sen bir şey yap. Şimdi.
adam yakınımızda değil.
Ya herkese düşüyor var ya.
Herkes de düşüyor harbiden.
Ama yani.
Ya işte bu da bizim şansımız artık galiba ya.
Ben bak en kötü şekilde ölsem bile çıkmıyorum baştan.
Ben de.
Ya bu adam niye çıkıyor ya? Ben anlamadım.
Amacı ne yani çıkmasın?
Ben, bende mi lan? Onu Allah bana geldi.
Sen sende mi? Evet sende.
Ama öldük.
Ama aldım.
Abi spotlar var ya minnacık. Bakın. Aha şimdi şey kırıp geçir perk'üm çalışacak.
Evet şimdi Poyraz'ın perk'ünü çalıştıracağız.
Seri kancasını aldığınızda hem katili göreceğim.
Aa orada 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 orada.
Katil şu an sende. Ölme aman.
Abi katili neden buralara getirdiniz be dostum?
Bak şimdi kancaya bak kanka.
Hop kancaya bakın arkadaşlar.
Uf.
Tak.
Ve görüyorum.
İnanılmaz. Havayı da heal'lamasaydım iyiydi. Aa, tamam ileride şu an katil. Aha bu gen de bitmiş lan. Otur otur otur.
Ama çok hook kaldı ya.
Evet çok gen placement gitti yine ya. Gidiyor gidiyor yanına gidiyor. Ben adamı alırım.
Sen geri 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 geri.
Geri mi geliyor? Hızlı ve sesli hiç kullanamadım ya. Onu bir kullanmam lazım.
Bembuzlu var kanka.
Self care'ı da kullanamadım da.
Haberin olsun. Kanka potansiyel enerji kullan.
Kullanacağım kullanacağım da adam bana mı geliyor gelmiyor mu anlayamadığım için.
Oy.
Nasıl kanka çok iyi değil mi? Tık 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 tık.
Çok iyi. Sakın hasar alma. Aa bizi gördü, bizi gördü.
Fuck.
Aman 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 aman.
Sana gidiyor. Evet. Ben o sıra...
Beni istiyor. Ben az önce kaçtım ondan da o yüzden.
Aha. Totem perk'üm yandı. Tam şurada bir yerde. Aha aynen tam önümde. Bakın şurada totem var.
Tamam getiriyorum ben bunu. Sen ilerle.
Bu potansiyel enerji bayağı güzel lan.
Sana git, sana git. Ha tamam sen başka yerde misin lan?
<gasps> Ananı.
Dikkat kanka.
Cızdı cızdı cızdı.
Aa bak bu jeneratörü engelleyebilirdim lan.
Oy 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 sakin ol koçum sakin ol.
Ha, size gidiyor, size gidiyor, size gidiyor. O şeyini kullandım. Bastırılmış dirençini kullandım.
Evet de palet yok.
Ama öldün.
İşte fırsat penceresi olmamasının kötü yanı.
Kalkan aç, kalkan aç.
Ha, size geliyor, size geliyor, size geliyor.
Kalkan aç. Kaç.
Kaçın.
Bana gelirse ben burada oyalarım onu.
Bombican o da burada.
Hop, hızlı sesimi de kullandım.
Onu... Aha bak kapattım, açıldı kanka şu an.
Hop. <laughs> Kırıp geçirdiğine çalıştı.
Aha kırıldı. Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor. Kaçıyorum ben.
Ama bize geliyor aynen. Ben de kaçıyorum.
Bize geliyor, size geliyor, size geliyor. Ben paleti kaldırıyorum.
Bakayım kime gidiyor. Tam e, bota gidiyor. Bot kendini... Eyvah.
Oha.
Bana da yaramayacak büyük ihtimalle. Peşimden geliyor ya. Be, katilin üstüne çekecek beni. Yürü git. Şşş. Tamam tamam, o bota gitsin arkadaşlar ben. Bot gram umurumda değil şu anda benim. Arkadaşlar şimdi sesimi açıyorum. Eğer çok şanslıysam kaçarım. Adak falan yok zaten.
Evet hadi kanka.
İnşallah barbeküsü yoktur.
Yok yok barbekü ne arasın. Aa var lan. Lan. Lan sakin kanka, sakin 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 sakin. Koş. Adamın geldiği yöne doğru.
Ödüm koptu yemin ederim.
Allah.
İşte benim max şansım arkadaşlar hayattaki. Şu aradan bakıyor galiba ya.
Nerede?
Taşlı kısımdan. Hı, geldi.
Ha. Lan lan.
Lan nasıl gördün?
Oha. Oha.
Ya nasıl gördün abi ya?
<laughs> Ama
Vallahi ya. Mor çekti arkadaşlar. Direkt A artı bir almışım. Tamam güzel. Artı bir de bir şeydir arkadaşlar. Kanka bence bir maç daha atalım, ondan sonra bitirelim videoyu.
İyi hadi o zaman. Aynı şeyleri geri alıyorum.
Aynen, o zaman ben yine Discord ekranına geçelim. Şimdi de ikinci maç için perk seçimi yapıyoruz yine. Kanka birinci perk'ü flash bombası.
İşte sen kullan. <laughs>
Evet. Onu alıyorsun. Şimdi ikiye gel.
Tamam.
Oo, al, al kanka onu. O lazım eder bize.
Ben bunu bir tekrar okurum. Ben anlamadım çünkü, neyse.
Tamam. Üçe gel. Ee, at perk'ünü alıyorsun. <laughs>
At perk'i.
Y- Aynen yıkılmak yok. O da şey kanka, smash it. Smash it var ya. Solda.
Bu mu?
Evet, hit parça.
Abi ya <laughs> hiç sevmediğim.
Hadi bakalım. O da bitkinlik perk'ü olsun sana.
Tamam. Güzel.
Eşya, eşyaya gel.
Oynamak Allah her şey var elimde.
Mo mor medkit artı kırmızı yine. Yeşil e, aynen o. Sargı.
Bu mu?
Aynen yeşil sargı ya da gazlı bez, ikisinden birini koy.
Tamam hadi gazla beni koyayım.
Adak kısmına da istediğin bir şey at yine. Kanka şimdi sen de bana seç.
Şimdi sana. Tamam o zaman sana e, bir sabotajcı al. E, ka- kanca. Heh.
Oo.
Sen bir sabotajcı kurtarırsın.
Peki. <laughs> Peki.
E, sana bir katili görmek için e, Feng'in pür dikkat.
Peki.
E, ürperti al. Kedi var ya bir tane.
Abo. Be- benim için.
O, onun İngilizcesini bilmiyorum.
Ee, evet Spine Shield. Şimdi bir de bitkinlik perk'i verelim sana.
Arkadaşlar Catman'im ya, o yüzden yapıyor bunu.
Evet evet evet. Kanka dört ayak üstüne al bakalım.
O bir dakika, o ne lan, kimin perk'ü?
O şey Nia, Nia'nın var ya, yukarıdan atlayınca hızlı gidiyor.
Bu mu?
Balans evet.
Abo.
Kullanırsın kanka.
Kanka haritayı ben haritayı ben e, Macmillan olarak atıyorum o zaman.
Eşya olarak. Tamam at o zaman. Ben de sana eşya söyleyeyim.
Eşya.
Sen Fener'i iyi oynuyorsun. Bir mor fener al bakalım.
<laughs> Abo.
Bir de neden olarak da iki tane pil tak.
Oo.
Tamam.
Peki.
Sabaha kadar kullanırsın. Hadi bakalım.
Peki abi, redimizi verdik. Böyle bir build yaptık. Şu ürperti önceden güzeldi de sonradan nerf yedi bu ya.
<laughs> Şu an çok boş kanka.
Vallahi.
Sadece kafasını çevirse bile yanıyor ya.
Şu ikisi güzel yine ya.
Hadi sana inanıyorum kanka, kullanabilirsin.
Hadi kanka sen de kullanabilirsin. Senin perklere eminim.
<laughs>
<laughs> Neyse ben şu e, yayını kapatayım da ben Poyraz'a yayın açtım. Şimdi yayını kapatmayınca videoda inanılmaz F P S düşüyor arkadaşlar, o yüzden. Hadi bakalım.
Evet. Vallahi ya kesin. Aha.
Freddy geldi lan.
Freddy Krueger.
Aha orada uzakta şu an bize. Görüyorum bak. Elindeyken kullanabiliyorsun, evet. O ne lan, ne oluyor?
Bu ne oğlum?
Ha, bu Freddy'ye buff gelmişti, doğru.
Ya bu katile evet güncelleme geldi ya.
Unuttum ben bunu. Bu spotlar biraz güçlü spotlar aslında bu arada.
Oha, oha. Ah lan.
O kancaları görebiliyorum arkadaşlar şu an. Bu sa- sarı kancalar ne oluyor? Ceza kancası mı acaba? Sarı kancalar.
Onu ben de bilmiyorum kanka valla. Ben onu çok şey yaptım da çok güçlenmiş bu arada.
Geliyor.
Vallahi bayağı güçlenmiş.
Çok güçlü oğlum bu katil. Önceden değildi ama. Hemen bir heal partisi. Lan yanlışlıkla kancayı sabotajlıyordum ya.
<laughs> Onun şimdi süresi bitmiştir.
Neyse uyandır da.
Çekti.
Lan Jene geliyor, Jene geliyor, kaç.
Lan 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 lan. Lan blok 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 blok.
Dur dur dur, flash flash save yapabilirim belki.
Düştü düştü düştü. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum.
Kanka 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 kendini gösterme kanka kanka palet save yapabilirim belki kanka kanka kanka. Aa!
Aldı.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Oy. Oy.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kaç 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 kaç.
Flash save işte.
<gasps> Geliyor. Oğlum bu ne? Bu katil çok güçlenmiş.
Bu çok güçlü oldu. Kanka gel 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 seni geliyorum.
Gel gel. Uyanmayınca da sıkıntı ya. Şunu bir
Abi sen yapamadık ki adam çok şey alıyor yani.
jen yapamadık bu sefer de.
Ha arkasında. Sen şey yap kanka, ben gidiyorum o zaman.
Ben jen yapıyorum, evet. Orada şu an. Çok güzel perk lan.
Oğlum orada fake anlaşılıyor lan.
Anlaşılıyor, evet, kan dökülüyor üstlerinden.
Ha, o zaman bir önemi kalmamış ki.
Ama fake paletle stun edebiliyorsun adamı.
Nasıl tanıyabiliyorsun?
Stun edebiliyorsun ama direkt parçalanıyor palet. Yani.
Ha.
Neyse e, bir kere yaptım, daha yaparım belki. Flash save. Flash save. Ana binaya gelsin ya, ben ona karşı balansı kullanırım, kaçarım abi.
Adam alabilecek mi?
Adamı alamayacağım büyük ihtimalle. <gasps> Lan ya.
Hayır.
Bir dakika. Sabotajcı. Ananı.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum bu bu kadar yavaş mıydı lan?
Baya yavaş o. Hani normalde hızlı ama yavaş işte.
Biraz sattık sanki. Birazcık sattık.
Yine bastım, yine bastım benim adamı. Kanka nasıl attım?
Hop. Aa, oyunum, oyunum takılıyor lan. Dur.
Lan.
Palet yok mu lan buralarda?
Vallahi hepsini adam on kedi diye hatırlıyorum ben.
Aa, evet yemiş. Harbiden aa, ileride varmış. Neyse ilk asılışım ya benim için hava hoş arkadaşlar.
Al ses bombası bana hazır lan. Dur ya onu yapayım ben.
Oy aynen sen onu kullan ya. Patlat bir flash.
Çık çık.
Çık çık. Tamam. <laughs> Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Acaba niye dolapta hazırlıyor?
Bana geldi. Aa, Cenden çıktığı zaman yakında birisi varsa direkt şey oluyor. Rüyaya geçiyor. Bakın şimdi arkadaşlar enayiye yeniden balans atacağım. Şu an beni bilmiyor.
Hadi bakalım sana güveniyorum hangi düzgün at.
Balans mı olduğunu bilmiyor şu an enayi. Kalacak öyle mal gibi. Hop. Görüşürüz. Oo, yavaşlatırım diyorsun. Yavaşlatırım diyorsun.
Ya abi. Sen, sen de mi?
Ben de.
Ha bıraktığında sonra ölürüm.
Bak şimdi respect atmak zorunda.
Lan ne yapıyorsun?
Evet.
Kanka.
Ama yani yavaşım ki nereye gideyim ya?
Kanka ne yap?
Çok yavaşım oğlum.
<laughs> Sen de.
Sana gidiyor. Flash.
Yok attım. Sen e, dönersin diye tam adam önüne atmıştım.
Ah be.
Döndüğün zaman kör olsun diye sen dönmedin.
Katil güçlü bu sefer de.
Evet ya bu önceden bu kadar güçlü değil de.
Dur seni uyandırayım.
O da...
Aha. Dibimizde kanka bu arada. Hadi buna yapışalım.
Ama nasıl fake, nasıl fake palet koyuyor? Lan ya bir düşme ya. Hadi flash save. Flash save. Ah be.
Çok uzak abi ya. Çok uzak.
Lan geliyor. Kanka, kanka bomba yaptım. Bomba yapacağım.
Kanka ne yaptın?
Lan lan.
Abi niye bana geliyorsun ya?
Aa, Killer Shack'teki şey lan fake. Killer Shack'teki fake kanka palet.
Onun o, o ne lan?
Lan. Eren.
Oğlum ben niye tek tek de öldüm?
Bu da saldı. Evet, nice abi.
Aa. Kapattırma.
Noed.
Saldı lan. <laughs> Sen kör oldun oğlum.
Ne oluyor lan?
Of. <laughs>
İyi iyi.
Of.
Keşke seni salsaydı ya.
Keşke beni salsaydı ama sor önemli değil.
Sen nasıl öldün anlamadım. Tek mi yedin anlamadım.
Kanka anlamadım bak. Sağlıklıydım bir anda yere, yerde buldum kendimi.
Vallahi iyi maçlardı ama biraz e, şeyler perkler yanılttı.
Beğendim ne? Aa, katil Türkmüş lan. Videoya çıktın reis.
Beğenmiş.
Y T Catman diyelim.
E, tabii Spiderman'ı gören seviyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün saçma bir video konusu bulduk. Sondaki Freddy maçındaki adam da gerçekten iyi oynadı gerçekten, yani eline sağlık. İlk kere gerçekten dedim ama gerçekten eline sağlık. Bu perklerle bu kadar oluyor arkadaşlar, yani bir şey, bir şeyler yapmaya çalıştım ama en azından flash save attık. Bunun gibi farklı konularda videolar gelmeye devam edecek. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.